Kayıp Dünya. Yazan Arthur Conan Doyle. Seslendiren Emirhan Akın. Doğan Egmont sunar. Yüzyılın Vurgunu. Bir maceraya ihtiyacım var, diye haykırdım Bay McArdle'a. Beni tehlikeli bir göreve gönderin. Ne oldu umurumda bile değil. Bay McArdle şaşırmış görünüyor ya da öyle davranıyordu. Aman canım, dedi. Çiçek gösterilerinin ya da düğün haberlerinin nesi var? Ama Bay McArdle, bu türden haberlerle hiçbir zaman ünlü olamam. Büyük bir şeylerin haberini yapmalıyım. Yüzyılın vurgununu yapmalıyım. Siz gençler çok umursamaz ve aceleci oluyorsunuz. Hmm, bakalım seni nereye gönderebiliriz? Nereye gideceğim umurumda bile değil, diye bağırdım. Ne kadar tehlikeli olursa o kadar iyidir. Pekala, dedi Bay McArdle suratında alaycı bir gülümsemeyle. Biraz düşünelim. Belki de önce size kendimi tanıtsam iyi olur. Edward D. Malone emrinize amade. Londra gazetesinin genç muhabiriyim. Bay McArdle ise benim haber editörüm. Onu beklerken kalbim hızla çarpmaya devam ediyordu. Beni ne kadar uzaklara gönderecekti acaba? Beni oralarda nasıl maceralar bekliyordu? En sonunda tekrar konuşmaya başladı. Bu gece saat sekiz otuzda Zooloji Enstitüsü'ne gidip oradaki bilimsel toplantı hakkında bir haber yapabilirsin. Hiç de beklediğim türden bir şey değildi bu. Hevesim birden sönmüştü. Bilimsel toplantı hakkında bir haber mi? Diye tekrarladım. Burada Londra'da mı? İyi de hayatımı hiç de riske atmış olmayacağım. O kadar emin olma, dedi Bay McArdle. Ünlü Profesör Challenger bir konuşma yapacak. Kendisi gazetecilerden nefret eder. Bir keresinde bir tanesini merdivenlerden aşağı fırlatmıştı. Birden neşem yerine geldi. Profesör Challenger, dedim heyecanla. Güney Amerika'da bir tür kayıp dünya bulduğunu iddia eden adam mı? Hani orada garip ve harika yaratıkların bulunduğunu. Ta kendisi, dedi Bay McArdle. Bunları hepsi saçmalık elbette. Şu kayıp dünya zırvalıkları. Herif utanmaz yalancının teki. Senin de orada adamın bir sahtekar olarak boy göstereceği o toplantıda olmanı istiyorum. İşte böylece o gece kendimi elimde muhabir defterimle meşhur profesörün gelmesini beklerken buldum. Profesör Challenger hakkında tek bir iyi laf eden yoktu. İnatçı, kaba ve zorba tanımlamaları onun hakkında duyduklarımdan sadece birkaçıydı. Aynı zamanda çok hırçınmış da. Üstelik saldırdığı sadece gazeteciler de değilmiş. Onunla
Sample complete. Ready to continue?